Beyaz Baykuş'tan herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere Bigo'da nasıl ajans kurabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Bigo bildiğiniz gibi bir canlı yayın platformu ama kendine has hediyeleri, işte chat odası vesaire değişik sistemleri var. P K'dır, odur budur. Sağ üstte bırakıyorum, video sonunda da olacak Bigo Live hakkında her şeyi oynatma sitemizde bütün bilgileri öğrenebilirsiniz. Her şeyi öğrendiniz, bütün videolarımızı izlediniz. Ajans kurmak istiyorsunuz, yayıncı olmayacağım diyorsunuz. Yayın açmadan para kazanmak istiyorsunuz. Bigo Live tam size göre. Şimdi e, önce şöyle bahsedelim birazcık. E, internet kültürü zaten gelişti. Yayıncı kültürü gelişti. Herkes yayıncı olmaya çalışıyor. Kendi işini yapmaya çalışıyor. Siz de yayıncı olmayıp para kazanmak istiyorsunuz. Çevreniz geniş ama yayıncılık yapamıyorum diyorsunuz. Çevrem geniş, işte başka şeylerim var, iş bağlayabilirim vesaire. Bu tür şeyleriniz varsa, meziyetleriniz varsa ajansla para kazanabilirsiniz. Bigo Live ajansını kurmak için yirmi otuz tane kadın kullanıcı lazım. Ee, ek olarak da beş, dört beş tane moderatör lazım ki onları kontrol altında tutabilsin. Yayın sırasında oluşacak herhangi bir soruna direkt olarak müdahale edebilsin arkadaşlar. Tabii e, başlangıçta da insanlara direkt olarak yayın imkanı tam anlamıyla verilmemektir. Yani Bigo Live önce e, kendine göre böyle bir denemeleri oluyor. Öncelikle her yayıncı bir demo saati veriliyor. O, o demo saatleri içerisinde yayın yapıyor. Bakıyorlar Bigo Live kurallarına uygun yayın açıyor mu? Test süreçleri oluyor. Bunları yaptıktan sonra mesela işte sizin yayıncılarınız onaylandı diyelim. Ajansınıza kayıt oldu bu e, yayıncılarınız. Siz öyle bir ajans açıyorsunuz. Şimdi bu denemeler her platformda olduğu gibi Bigo Live platformunda da uygulanıyor zaten. Bigo Live ajans yapısına geçenler, yani siz yayıncıydınız, ajans kurdunuz. E, tabii daha yüksek kazançlar hedefleyerek giriyorlar. İnternetin gelişip değişmesiyle birlikte insanlar artık tabii çalışmak istemediği için, kendi işini yapmak istediği için bunlar da e, ek bir gelir kapısı oluyor. Hatta normal işiniz oluyor sizin. Şöyle bir şey var. Erkekseniz hiç yayın açmadan, hiçbir şey yapmadan biraz zorlanacaksınız. Çünkü neden diyeceksiniz? Erkek yayıncının bir fenomen olması lazım ki, yani yayınlarını tutması lazım, belli bir kitlesinin olması lazım. Öyle ajans kurması gerek. Yani diğer türlü kurarsanız biraz daha zorlanabilirsiniz bu platformda. Zaten Bigo Live içerisindeki yayın açan kişiler yine aynı şekilde ajanslara kayıt olmadan kazandığı ücreti herhangi bir şekilde çekim işlemine tabi tutulmaz arkadaşlar. Yayın yapan kişiler çekim talebinde bulunabilmek için kesinlikle herhangi bir Bigo Live ajans ekibine üye olmak zorundadır. Tabi buraların sağladığı çevre gücünden de faydalanıyorlar ve izleyici imkanı vesaire durumları da oluyor arkadaşlar. Mesela yayınınızı üç yüz dört yüz kişi izliyorsa e, ajans olunca bunlar bine kadar dayanabilir. dokuz yüzler binlere kadar çıkabilir arkadaşlar. Tabi burada en kritik rolü Bigo Live'ın ajanslarının kitleleri ve sahip olduğu yayıncılar, onların da sahip olduğu e, yayıncılarının kitleleri arkadaşlar. Yani bir iyi bir yayıncı, iyi birini Bigo Live'e getirdilerse o kitle de Bigo'ya gelmiş oluyor ve o, o kitle o hangi ajans getirdiyse o ajansa ait olmuş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani siz ajans açarak Bir nevi onların, e, yayıncılarınızın işvereni gibi bir şey oluyorsunuz ve destekleyicisi oluyorsunuz. Destekçileri oluyorsunuz. Ne kadar siz iyi yayıncı Bigo'ya getirirseniz, ne kadar Bigo'ya faydalı olursanız ajansınız o kadar gelişir arkadaşlar. Hem sizin ajansınız bir köprü görevi görüyor. Yani Bigo Live yönetimiyle, e, yayıncılar arasında bir ajans ortada köprü görevi görüyor. Yani yayıncılar da sizin çalışanınız oluyor arkadaşlar bir nevi. Siz yani yayıncılar üzerinden para kazanıyorsunuz. Yayıncılar da sizin üzerinizden parasını kazanmış oluyor. Yani böyle bir sistem var. Açtığınız ajansın her zaman yayıncının yanında olması lazım. Yani yayın yapan kişilere birçok yönden fayda sağlamanız lazım arkadaşlar. Yani yayın yapıp ajans bünyenize kattığınız kişilere kar dostluğu sağlayarak, yani kazan kazan formülü, siz de kazanacaksınız, o da kazanacak. Çift yönlü bir, e, hatta çok yönlü bir, e, şey yapacaksınız, sağlayacaksınız ki kar, kar olayını. Hem ajansın hem yayıncının da büyümesine yardımcı olmanız lazım. Ajans sahibi olarak siz arkadaşlar başka ajanslarla P K ayarlayacaksınız. Düzenli P K'larla ajans P K'ları yapacaksınız arkadaşlar. Böylelikle, e, yayıncılarınıza destekleyerek öyle böyle hediye atma vesaire yaparak P K'ları kazanarak da zaten Bigo Live'de ek olarak bir destek de yolluyor P K kazandığınız zaman. Ajanslarınızı böyle büyüterek arkadaşlar birlikte kazanacaksınız. Hem yayıncılarınız kazanacak hem de siz kazanacaksınız ve artı kitleniz büyüyecek ve ajansınız da gelişmiş olacak. Şöyle bir şey var. Bigo Live platformu her zaman yayıncısının yanında oluyor. Yani onlara elinden gelen desteği her zaman sağlıyor. Bigo Live içerisinde yayın yapan kişilerin sayısını arttırmayı hedeflediği için yayın yapan kişilerin haklarını savunacağı ve ek kazanç sağlayacağı bir yapılaşma imkanı sunmuştur onlara. Bundan dolayı Bigo Live platformu izleyici kitlesi dahil birçok kişi tarafından olumlu olarak değerlendiriliyor. Bigo ajans kurmak için öncelikle şahıs firması kurmanız gerek arkadaşlar. Şahıs olarak bir firmanız olması lazım. Kendi isminizle işte nokta nokta ajans, işte Bigo ajans falan filan diye kendiniz kurmanız lazım kendi isminizle. Kendi platformunuzun çalışanlar olacağı için bu temel kuraldır. Yani altınızda belli kişiler çalışacağı için bir şirket kurmanız lazım. Bigo insanlar arasındaki etkileşimi yükselterek kendi uygulamasında tutmaya çalışan bir platformdur arkadaşlar. Şu uyarıyı tekrardan yapayım. Siz şimdi bir ajans kuracaksınız evet, ama Bigo Live her zaman e, yayıncısının yanında oluyor arkadaşlar ve yayıncısını koruyor. Yayıncısının hiçbir zaman hakkını yiyen bir platform değil. Bunları göz önünde bulundurmanız lazım. Şöyle bir şey de var. Yayıncılarınız yeni, uygulama yeni olduğu için bilmeyebilir. E, günlerce uygulama hakkında bilgi aktardığınız halde o yayıncı sizi yolda bırakabilir arkadaşlar veya bırakabilir. Ve siz mesela açtınız şöyle işte otuz kırk kişiyle açtınız. Ondan sonra yeni yayıncılar getirmezseniz ve diğer yayıncılarınızla ilgilenmezseniz arkadaşlar zamanla ajansınız kapatılır ve tüm yayıncılarınızı mağdur durumda bırakabilirsiniz. Kısaca toparlayalım, ne gibi kriterler lazım onlardan bahsedelim. Şimdi önce bir kere e, sizin sosyal medyayı çok etkili kullanmanız lazım. Yani Twitter, Instagram vesaire sadece Bigo için değil ve her daim online çevrim içi olmanız lazım. Artık yani bunu bir iş olarak yapmanız lazım ajansa geçiyorsanız. Yani hobi olarak yaparsanız tutmaz arkadaşlar. Çünkü devamlı e, çevrim içi olup devamlı çalışmanız gerek. Şimdi eğer erkekseniz dediğim gibi bir yayıncı portföyünüz olması lazım. Yoksa çok zorlanırsınız. E, aylık yayıncı kotasını doldurabilecek elemanları, yayıncıları seçmeniz lazım. Yani yok günde bir saat yapayım, yarım saat yapayım olmaz. Belli bir kota var. O kotayı doldurmak zorundalar ki para kazanın arkadaşlar. Ve tabii ki çevrenizin geniş olması lazım. Geniş kitlelere hitap etmeniz lazım. İkna kabiliyetinizin güçlü olması lazım yayıncıyı ajansınıza çekmek için. Ve tabii ki iş takibiniz de kuvvetli olması lazım.
Tabi ajans açmanız kısa sürede yükseleceksiniz. Çok e, büyük paralar kazanacaksınız anlamına gelmiyor direktmen. Eğer çalışırsanız olur ama değer vermezseniz, dediğim gibi yapmazsanız bunları, yeni yayıncılar getirmezseniz, uygulamayı işte sizin yayıncılarınız anlamazsa vesaire çok zorlanabilirsiniz ama hiç belli olmaz. Tutturursanız da e, iyi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce işin mantığını anlayalım. Yani Bigo'ya ne kadar yayıncı bağlarsanız o kadar komisyon alıyorsunuz ve yayıncıların kazandıkları ücretlerden de belirli bir komisyon alıyorsunuz ve artı işte bu ajans P K'ları vesaire yaparak da paranızı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mantığı anladınız, her şeyi yaptınız, ajansınızı kurdunuz, şirketinizi kurdunuz. Burada Bigo'nun ülkelere göre ulaşacağınız şeyler var, mailler var. Ee, Türkiye'de zaten e, numara var. Ben bu sağ tarafını buğulayacağım. Aşağıya link olarak vereceğim arkadaşlar. Linkleri nasıl açacağınızı da açıklama kısmımızda mevcut. Oradan link olarak bunu indireceksiniz, bu fotoğrafı ve o numarayı arayın. Ben şimdi buradan direkt video içinde vermiyorum. Oradan bakın, e, iletişime geçin, her şeyi kurdum. Ajansımı açmak istiyorum vesaire. İletişime geçin. Onlar zaten yardımcı olacaktır. E, aklınızda soru işaretleri varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalımıza katılarak da bize destek olabilirsiniz. Abone olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.